Evet. Şimdi arkadaşlar bugün takım kurma işini ben üzerimden atıyorum. Gönüllü ben kurarım diyen var mı? <laughs> Yapma. Gıdıklanıyorum, yapma.
Attım bunu, attım bunu, attım bunu.
Ya oğlum şu topları geri çevirmeyin. Bas iki atayım lan. <laughs> Kastak artık her şeye tek yiyorsun.
Koray gömmüştür.
Yok ben SMG ile mi? MP5.
Götüyle izleyenlerde bir örnek daha. Abi biraz anını anlatır mısın müşteri? Anlattım, kaç defa anlatayım işte oğlum. Sitede online satış sistem vardı, açıyordum. Blink bir ses geliyordu böyle. Aa müşteri diyordum. Merhabalar işte bu kafam olmadı, bu belim olmadı, bu ayağım olmadı. Ama en unutmadığım anı size anlattığım o kafası büyük olan abimizdi. Adamın kafası büyük diye beni patronuma şikayet etmek istedi. Ben de patronuma şikayetimi ilettim. Geçtim aynanın karşısına. Yavşak dedim. Niye adamın kafasına göre bere yapmıyorsunuz?
Vay be.
<laughs> İşte abi ya. <laughs> Ya abi bütün dünyanın izlediği şu video <laughs> serisinde CCC'yi şuna çekiyoruz ya. Millet amuda kalkmış dilinin üstünde <laughs> zıplıyor. Bizim reisimize bak be. Hop tak 12 tane yumurta poşette.
Abi ilk maçtan golünü attın.
Gel abi.
Oğlum çok güzel.
O bana.
Adam
O bayana! O bayana! O
Bak top diye bir şey var yarram, izle izle.
<laughs>
O bayana.
Bir de bir şey elde edemezsin ki. Bir şeyini
<laughs> Bunu açma, bu ne amına koyayım ya.
Sensei. Bu ne yayını bana? Bu ne yayını anlamadım ben. Tuğkan abi keşke ortamımızda ben de olsaydım. Aga be yarrak. Yani ne yaşadın da bir anda yarrağa döndün? İlk defa yazayım dedim. Onda da ban yedim. Ne zaman oldu ki sikimizde? Yok çok baskı başlıyordu ya hani böyle atıyorum. Yayın açıyorum. Selam arkadaşlar bugün Stranded Deep oynayacağım diyorum. Küfür yiyorum. 2 gündür sarı bekliyoruz. Amına kodum falan diye bir çıldıranlar falan oluyordu. 24 mm lens. Canon. Dur. Ah siktir, ben buna bu kadar para vermedim. Ben buna bu kadar para vermedim. Ben buna bu kadar para vermedim. Hayır. Bu arada kamerayla ben porno çekmiyorum arkadaşlar. Siz beni güzel görün diye alıyorum. Ya şunu yapmayın ya. Şu çok kötü bir şey ya. Bir yorum okuyasın geliyor. Abi M5 tarafından yaklaşın. M5 N6 tarafından.
Tamam.
Çıkartma yapalım oradan.
Abi semiotoyu kaptırırsak direkt GG haberiniz olsun.
Abi gerekirse götüme sokarım abi. Hiç merak etmeyin.
<laughs>
Ceylan gibi zıplaya zıplaya amına koyayım. Safi zarar değildim oğlum. Hayal